Merhaba gençler. Şimdi geldik aslında benim sosyal bilgilerin en çok sevdiğim, en güzel konularından birine. Hepimiz her gün neredeyse araştırma yapıyoruz değil mi? Bir şey merak ediyoruz, giriyoruz, araştırıyoruz, bakıyoruz neymiş, öğreniyoruz. Ama bizim yaptığımız normal bir araştırma. Biz şimdi bilimsel araştırma nedir buna bakacağız hep birlikte. Problemlere ya da sorunlara güvenilir çözümler arama amacıyla, dikkat edelim buraya, planlı. Bizim yaptığımız nasıl? Hemen aklımıza bir şey geliyor, giriyoruz Google'a, yazıp öğreniyoruz değil mi? Bu nasılmış? Planlı ve sistemli olarak verilerin toplanması, analizi, yorumlanması, değerlendirilmesi ve rapor edilmesi süreci. Yani nasıl bir süreç? Uzun bir süreç olacak bu. Bakalım şimdi aşamalarına. İlk olarak konuyu belirleyeceğiz. Araştırdığımız konunun ne olacağına karar vermeliyiz. İkinci olarak hipotez oluşturma. Biz buna varsayım oluşturma da diyoruz. Mesela diyelim ki konuyu belirledik. Bu konunun çözümü şu olabilir. Yani bizim düşüncemiz ne? Bu konuyu şöyle çözebiliriz. Bu benim hipotezim dedim mesela. Bu da hipotez oluyor. Buna varsayım da diyebiliriz. Üçe geliyorum, bilgi toplama. Gidip araştırma yapacağız. Yerinde bir şey inceleyerek olabilir, eski yapılmış, yaşanmış olaylara bakılarak olabilir. Bilgi toplayacağız. Daha sonra hipotezi kontrol etme. Acaba ikinci basamakta sunduğum hipotez, yani çözüm, bilgileri topladıktan sonra da hala işime yarıyor mu? Buna bakacağım. Devam ediyorum. Baktım ki hipotezim işime yarıyor. O zaman artık rapor oluşturup konuyu bitireceğim. Buna bir örnekle başlayalım mesela. Konuyu belirleme. Konumu belirledim. Konum bilimsel araştırma basamaklarının ilk adım konuyu belirlemek ya da problem belirlemektir. Çünkü eğer konuyu belirlemeden girersem araştırma yapmaya neyi araştıracağımı bilemem. Yani çok amaçsız bir araştırma olur. Biz zaten buna bilimsel araştırma da diyemeyiz, değil mi? Mesela konu şehrimizdeki hava kirliliği sorununu nasıl önleyebiliriz? Konumuz bu. Konumuzu belirledik. Devam edelim. İkinci basamak hipotez oluşturma. Yani ne yapacaktım burada? Çözüm önerileri sunacaktım. Aşama sorunun çözümüne yönelik hipotez öne sürmektir. Yani varsayım.
Bir sorunun aşılması için ileri sürülen çözüm önerisidir. Diğer adı varsayımdır. Mesela nasıl bir varsayım öne sürmüşler? Bakalım, hipotezlerine bakalım. Sorunumuz neydi? Şehrimdeki hava kirliliğini nasıl önleyebilirim? Kömür, doğalgaz gibi yenilenemeyen enerji kaynakları yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanılırsa hava kirliliği azalır. Yani demek istiyor ki kömür, doğalgaz yerine biz rüzgar enerjisi veya güneş enerjisi kullanabiliriz. Şimdi devam edelim araştırmamıza. Acaba hipotezimiz doğru mu? Üçüncü basamak neydi? Bilgileri toplayacaktık. Bilgileri toplamak için de çeşitli araştırmalar yapmamız gerekiyor. İnternet, kütüphane gibi yerlerden bilgiler toplanabilir. Çeşitli deney ve gözlemler yapma şeklinde de olabilir. Eski yaşanmış şeylere bakabiliriz, değil mi? Mesela burada nasıl bilgi toplamışlar? Yenilenebilir enerjilerin kullanıldığı ve kullanılmadığı yerlerden bilgiler toplanır ya da böyle bir yer oluşturularak gözlem yapılabilir. Güzel. Mesela yenilenebilir enerji kaynaklarıyla bir alan oluşturulur. Bu alan gözlemlenir ve doğru gidilip gidilmediğine kanaat getirilir. Geldik dördüncü aşamamıza. Hipotezi kontrol etme. Hani ikinci basamakta demiştik ya, o zaman yenilenebilir enerji kaynağı kullanılsın. Bakalım hipotezimiz işe yarıyor mu? Aşamada hipotezimizi kontrol ediyoruz. Bulduğumuz varsayım deney ve gözlemin sonucunda kontrol edilir. Doğru ise son aşamaya geçilir. Baktık, öyle bir alan yaptık. Yenilenebilir enerji alanı yaptık ve kullandık. Baktık ki çevre kirliliği, hava kirliliği olmuyor. O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki hipotezimiz doğru. Hipotezimiz doğruysa bir sonraki aşamaya geçebilir miyim? Hemen geçiyorum. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanıldığı yerlerde hava kirliliği azaldı ise hipotezimiz doğrudur. O zaman bir sonraki aşamamız neydi? Rapor oluşturma. Bu araştırdıklarımı, hipotezlerimi, kullandığım bilgilerin hepsini artık ne yapacağım? Yazıp bir rapor haline getireceğim. Ama bu noktada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İntihal. Yani başkasının yazdığı bir şeyi alıp sanki bizimmiş gibi kullanamayız. Ne yapmamız gerekiyor bizim orada? Kaynakça belirtmemiz lazım. Dipnot ve kaynakça raporun olmazsa olmazı. Şehrimizde hava kirliliğini azaltmak için yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalıdır diye rapor oluşturduk. Ama neyi unutmadık? Dipnot ve kaynakçayı unutmadık. Peki, Dipnot ve kaynakça kullanırsak bize yararı ne olabilir? Bunun bakalım hemen. Bilgi hırsızlığına yani intihal yapmamış oluruz. Başkalarının cümlelerini, kelimelerini çalmadan tırnak içerisinde nereden aldığımızı belirtmeliyiz, değil mi? Emeğe saygı göstermiş oluruz. Çünkü o insan onları yaparken birçok emekle, çabayla yaptı. Bizimmiş gibi gösteremeyiz. Araştırmamıza bilimsel özellik kazandırırız. Kaynakça ve dipnot olan araştırmalar, raporlar her zaman daha geçerlidir, daha düzgündür. Araştırmamızın güvenilirliğini arttırmış oluruz. Evet, kaynakça olmadan çok güvenilir bir araştırma olmuş olmaz. Bunlar bizim araştırmada yapmamız gereken şeyler. Bir tekrar edecek olursak kısaca, ilk başta ne yapıyorduk? Konuyu belirliyorduk. İkinci aşama olarak hipotez öne sürüyorduk. Yani varsayım. Bu da neydi? Çözüm öne sürüyorduk. Daha sonra araştırma yapıyorduk. Sonra bu sunduğumuz hipotez acaba uyuyor mu? İşe yarıyor mu diye kontrol ediyorduk. En son rapor yazıyorduk. Raporumuzda da dipnot ve kaynakça mutlaka olmalıydı. Anladığınızı düşünüyorum. Tekrar edip testlerimizi çözelim. Kendinize dikkat edin.